Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün <coughs> alışveriş yaptım. Nereden yaptım? Cilt bakımı alışveriş yaptım. Makyaj yaptım. Şimdi de cilt bakımı yapayım dedim. Ben şimdi aldığım ürünleri göstereyim. Yanında verdikleri tester'ı da göstereyim. Şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Böyle. Ben bunu bir açayım size. Şöyle. Böyle bir şey aldım arkadaşlar. Çok güzel. Aşırı mutluyum yani. Böyle bir şey aldım. Sonra bu şimdi gösterdim. Bunu aldım. Paraları harcıyorum. Böyle bir şey aldım. Yüz temizleme jeli. Bu bir alana bir bedavaydı. Yani iki tane almış oldum bundan. Sonra arkadaşlar, sonra bir de şöyle bir şey aldım. Bu da yüz beyazlatıcı krem. Hemen bunu da göstereyim size. Burada çocuk. Yani bunu satın aldığım çocuk şeydi. Hiçbir şey bilmiyordu cilt bakımına dair. Sadece adlarını falan biliyordu. Ama gösterdi falan en azından yani. Anlamadığı çok belli ama. Erkekler herhalde anlamıyor, bazı erkekler, bilmiyorum ama. Çok güldük yani böyle karşılıklı. Şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Bu yüz beyazlatıcı. Çok hoşuma gitti. Bunları mesela Türkiye'den bulamam. O yüzden aldım. Sonra neler aldım? Bu kadar aldım arkadaşlar. Bunlar aldıklarım benim sadece. Onun harici bana verdikleri tester ben size hemen göstereyim. Ya bildiğiniz gerçek ürün falan vermiş gibiler yani. Verdiler gibi zaten. Bunların hepsi indirim, bir de indirime girmiş. Ya indirimden çok uyguna düştü. Baya baya uyguna düştü yani. Bakıyorum hemen. Ya hemen hemen çok uyguna geldi işte dediğim gibi. Göstereyim. Bir tane şöyle küçük bir tester verdiler.
Şöyle tester ama bunu kullanacağım yani. Sonra şöyle klasik biliyorsunuz böyle testerlar verdiler. Şöyle iki tane ikili tester verdiler arkadaşlar. Büyük pakette. Ben şokla, şokla şey yaptım yani. Bundan iki tane verdiler bir de. Böyle bir tester verdiler. İki tane var. İki tane ürün var içinde. Yine iki tane kitli ürün verdiler. Bir tane de üçlü ürün verdiler. Çok fazla değil mi? Böyle testerlar verdiler. Bir de para atıyorsunuz, böyle oyuncak almaya çalışıyorsunuz ya. Şöyle bir yerden oyuncak aldım arkadaşlar böyle. 25 TL'ye falan geliyor. 25 TL atıyorsunuz, oyuncağı almaya çalışıyorsunuz. Bana da bu çıktı. Bunu alabildim sonunda yani. Birkaç denemeden sonra alabildim. Sonrasında şöyle alışverişimi göstereyim arkadaşlar. Marketten bir şeyler aldım. Onları da göstereyim hemen. Bunları yerleştireceğim çünkü böyle bir tatlı aldım. Sonra kimbap aldım böyle yemek için. Balıklı kimbap. Ben çok sevdim bu kimbapı. Aşırı sevdim tadını. Sonra şöyle şey aldım. Dakbokki aldım. Bir de noodle aldım arkadaşlar. Acılı noodle. Alışverişim. Yani bütün alışverişim bu şekilde. Öyle arkadaşlar. Kapıdan ses geliyor sanki. Benim tırsma şekli, bir de geç girdim. Şu an saat 11 falan. Bayağı geç girmiş oldum eve. Evet. Böyle arkadaşlar işte. O zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.